Başkan Büyükkılıç yaptığı açıklamada büyüyen ve gelişen şehir Kayseri'de ulaşım konusunun en önemli gündem maddeleri arasında yer aldığını kaydetti. Şehrin gelişim sağlayan ve nüfus yoğunluğu artan tüm bölgelerinde vatandaş memnuniyetini esas alarak çalışmalar yürüttüklerini belirten Büyükkılıç, bu kapsamda on binin üzerinde nüfusa ulaşan Yakut Mahallesi'nin de şehirle bütünleşmesine ve etrafındaki mahallelerle birlikte çok daha kolay ulaşım imkanına kavuşmasını istediklerini söyledi. Büyükşehir Belediyesi'nin bir buçuk kilometre uzunluğundaki yolla ilgili çalışmalara başladığını ve yol platformunun oluşturulduğunu ifade eden Büyükkılıç, güzergah Devlet Demiryolları hattıyla kesiştiğinden Yakut Mahallesi ve Fuzuli Caddesi'ni kavuşturan kesişim bölgesinde alt geçit yapılması gerekliliği oluşmuş. Bunun için de Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü ile hızlı ve etkili görüşmeler yapılmıştır. Kayserili işini takip eder mantığıyla konu üzerinde kararlılıkla durmamız ve Genel Müdürümüz Ali İhsan Uygun'un samimi yaklaşımlarıyla alt geçidin Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından yapılması kararlaştırılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından konu yatırım programına alınmış ve proje çalışmalarına başlanmıştır dedi. Başkan Memduh Büyükkılıç, şehrin kuzeyi ile güneyi arasındaki bütünleşmeyi de arttıracak projelerle Mustafa Kemal Paşa Bulvarı üzerindeki trafik yükünün azaltılmış olacağını işaret ederek otuz metre çapındaki yeni yolla ulaşımın çok daha hızlı ve konforlu olacağını belirtti.